Doğu Türkistan'daki Çin baskısını konuşmaya devam ediyoruz. Bir konumuz daha bizimle bugün. Dünya Uygur Kurultayı Başmüfettişi Abdülhakim İdris. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Size de konuyla alakalı sorularımız var. İlk olarak ben bu Türkiye'de özellikle çok fazla konuşulan bir konu. Müslüman dünyasının sessizliğinin sebebi. Çin'den neden korkuyor Müslüman dünyası?
Şimdi bu konuyu biraz ben detaylı anlatmaya çalışacağım inşallah. Çünkü bu çok bir kompleks bir konu. Doğu Türkistan Çin işgaline 1949 geçmiş. O dönemden beri biz komünizm ve Çin'in kültür devrimi devirleri yaşamışız. Çinliler 30 seneye yakın Doğu Türkistan'ı dışarıya karşı kapatmış. Bizim Türk dünyasıyla, İslam dünyasıyla ve dünyayla ilişkimiz tamamen kesilmiş. Şimdi Çin'de biraz bir boş zamanlar oldu 1980'lerde falan. O zaman Doğu Türkistan'dan hacca gidenler, Türkiye'ye gidenler, Pakistan'a gidenler ve Suudi Arabistan'a gidenler oldu. Ve biz de o 80'lerde dışarı okumaya çıkan öğrencileriz. Yani ondan sonra dışarı çıkmışız ve İslam dünyaya iyilik ilişkimizi kurmuşuz. Şimdi Çin, Doğu Türkistan'daki Müslümanları, bizde sadece Tungan diye bir Müslüman var Çin'de. Onlara göstermiş, bizi hiç Müslümanlarla var diye de göstermemiş. Şimdi ben Mısır'da okudum. Mısır hatta El-Azhar'ın böyle şey okullarında, lise okullarında bile tarih şeylerinde Uygurlar ve Doğu Türkistan'la ilgili hiçbir haber yok. Yani bir azınlık Müslüman olarak bile geçmiyor. Dolayısıyla Müslüman dünyasının, yani Türkiye haricindeki dünyanın bu Doğu Türkistan'dan haberi yok. Bizim de dışarıdaki sayımız, gücümüz az olduğu sebepten dolayı biz yetkili olamadık. Biz bu davayımızı yeterince de Müslüman dünyasının zamanında anlatamadık. Ama şimdi devir değişti. Şimdi internet devri, iletişim devri. Şimdi bence bütün Müslümanların ve dünyanın haberi var diyorum. Ama Müslüman dünyası tabii ki normal Müslümanlar söz sahibi değildir. Hükümette olanların kendi çıkarları ve ilişkileri olduğu için ve Çin'in de çok böyle aldatıcı bir politika uyguladığı için onlar da Çin'in etkisinde kalmış. Şimdi siz düşünün, Çin dünyanın süper gücü olan şimdiye kadar Amerika'yı bir aldatmışsa, onun teknolojisini çalmışsa, onun şimdiki siyasi rehberleri veya kişileri satın almışsa kendisi için lobi etmek için Müslüman dünyası da yapmaz mı bunu? Onun için Müslüman dünyasının bu konuda cesaretli bize böyle sahip çıkmamasının sebeplerinin biri olarak görüyorum ben. Ama biz tabii ki bu Müslüman dünyasını da daha çalışmamız lazım. Kendi dertlerimizi anlatmamız lazım. Bu Müslüman devletleri, teşkilatları inşallah bir gün bunu anlayacak. Bence şimdi de anlamış duruma gelmiş olmalı diyorum. Yani biz halka, imamlara, müesseselere daha iyi anlatmaya çalışacağız inşallah.
Türkiye'den destek olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi Türkiye ile Doğu Türkistan Bu ilişkisi bambaşka bir ilişkidir. Çünkü Türkiye'de de biz Atayurt'tan geldik diye bir kültür var. Yani Türkiye'nin tarihine, edebiyatına, coğrafyasına ve hazaret kültürüne baktığınız zaman oradan başlıyor. Yani Kaşgari Mahmut diyoruz, Yusuf Has Hacip diyoruz. Yani bir sürü edebiyatlar, eserler var. Onun için Türkiye'deki kardeşlerimizin Doğu Türkistan konusunda başka Müslüman kardeşlere göre daha bir bilgisi var diye düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye halkının, Türk milletinin devamlı bizim yanımızda olduğuna inancındayım. Eğer bilse, orada olanları bilse. Şimdi ben birkaç günden beri İstanbul'dayım. Ankara'lara gittik ama çok kardeşlerimiz bilmiyor. Doğu Türkistan'da olan zulmü bilmiyor. Ben bunu medyadan mı göreceğim, başka yerden mi göreceğim? Bunu tam iyi anlamış durumda değilim.
Amerika'da Senato'dan geçen yeni bir Uygur yasası var. Bu yasanın meselenin çözümüne ne gibi katkıları olacağını düşünüyorsunuz ya da katkısı olur mu sizce? Öyle sorayım.
Katkısı olur, muhakkak katkısı olacak. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı'nda bir Uygur masası olacak. Uygur masası da olan bu Doğu Türkistan'da olup bitenleri orada ilgilenecek, rapor hazırlayacak ve dış politikaya danışmanlık yapacak. Biliyorsunuz bu Tibet konusu var. Tibet'in bu yasalar çoktan geçmiş. Onun için Tibet meselesini dünyada herkes biliyor ve Çin orada da zulüm yapıyor ama bizi yaptığı gibi yapamıyor. Yani ben inanıyorum ki eğer bu kanun geçerse bizim orada Doğu Türkistan'da olup bitenleri dünyaya ve Amerika'ya ve Amerika hükümete anlatmada daha yardımcısı olur diye düşünüyorum.
Peki ABD'deki Uygur diasporası etkili mi? Ne gibi faaliyetleri ve örgütlenmeleri var?
Şimdi biz bu Batı dediğimiz zaman bizim Batı Japonya'dan başlıyor. Japonya'da 2000 kişi arkadaşlarımız var. Avustralya'da aynısı. Kanada'da 3-4 bin. Amerika'da da 3-4 bin ve bütün Avrupa'da 10-15 milyon, 15 bin arasında Doğu Türkistanlılar var. Ama bizim her yerde teşkilatlarımız, cemiyetlerimiz, örgütlerimiz var. Bizim bu sayımızın az olmasına rağmen, iktisadi imkaniyetlerimizin yok olmasına rağmen biz bu Doğu Türkistan'da olup biten bu davayı Batı'ya anlatmada bayağı bir çalışmalar yaptık. Etkili olduk. Bizim orada okuyan, öğrenen, bilen, hatta fikir öğreten arkadaşlarımız var ve medyada bu mesajın konusunda da yeterli, kabiliyetli, maharetli insanlarımız var. Onların sayesinde, onların yardımıyla biz Doğu Türkistan davasını mesela Amerika'da durmadan kongre olsun, hükümet olsun, Dışişleri Bakanlığı olsun, NGO'lar olsun oraya da anlatmaya çalıştık. Aynı şekilde Avrupa'daki bütün devletlere ve Avrupa Konseyi'ne, Avrupa Parlamentosu'na onu da anlatmaya çalıştık. Biz biliyorsunuz Dünya Uygur Kurultayı olarak bütün bu BM, Birleşmiş Devletler Teşkilatı'nın İnsan Hakları Komisyonu'nda devamlı gözetici olarak katılıyoruz. Orada bir sürü raporlar sunuyoruz. Bu konuda da tecrübemiz ve hizmetlerimiz devam ediyor.
Teşekkür ediyoruz. Bugün bize anlattıklarınız, kattıklarınız için tekrardan. Umarım ki Türkiye'de de Toplumun tamamında bir uyanış olur bu konuyla alakalı ve bir ses olarak çıkar.
İnşallah biz de buna inanıyoruz. Çok sağ ol bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Teşekkür.
RushanAbbas ve Abdülhakim İdris ile bugün Uygur'da yaşananları konuştuk. Çin'in yaptığı baskılar ve sonucunda insanların çektiği acılardan biraz olsun bahsetmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki Uygur'la alakalı yapacağımız yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.